Arcsin x eksi 1'e a diyelim. Arc cos x'e de b diyelim. Burada cos a artı sin b eşittir 1 bölü 3 olur. Şimdi arcsin x eksi 1'e a dersek burası a yapacak. Yani sorulan şey ne ona bakalım. Sin a eksi arc cos x'e de b demiştik. Sin a eksi b'yi arıyoruz. Şimdi biz burada arcsin x eksi 1'e a dersek yer değiştirdiği zaman sin a eşittir x eksi 1 olur. Sin a eşittir x eksi 1. Ve diğer denklemde de arc cos x'e b dersek cos b eşittir x olur. Buradaki x yerine cos b yazacak olursak sin a'yı da karşıya atarsak cos b eksi sin a eksi 1'i karşıya atarsak eşittir 1 olur. Şimdi bir denklemimiz bu. Diğer denklemimiz de bu. Burada şunu hatırlamamız lazım. Sin a eksi b'nin açılımı neydi? Fark formülü sin a çarpı cos b eksi cos a çarpı sin b. Bizim ulaşmak istediğimiz şey bu. Yani çarpımlarını arıyoruz değil mi? Şunların çarpımlarına ulaşmak için parantez karelerini alacağım. Üstteki şu birinci denklemin parantez karesini alırsam birincinin karesi cos kare a. Çarpımların iki katı iki tane cos a çarpı sin b artı ikincinin karesi sin kare b gelecek. Eşittir 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. Diğer denklemde de ikinci denklemde de parantez kare alırsak cos b'nin eksi sin a'nın karesi var. Alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Sin a'nın karesi artı olur sin kare a. Çarpımın iki katı iki tane sin a cos b artı cos b'nin karesi cos kare b eşittir 1'in karesi 1 olur. Bu ifadeye ulaşmak için ne lazım bize? Sin a cos b eksi cos a sin b lazım. Yani bunları taraf tarafa ben bir toplasam öncelikle. Cos kare A ile sin kare A'nın toplamı 1 yapar. Sin kare B ile cos kare B'nin toplamı 1 yapar. 1, 1 daha 2. Artı eksi 2 parantezini alırsam şu ifadeye ulaşabilirim. Eksi 2 parantezinde sin A cos B eksi cos A sin B gelir. Sin A cos B eksi cos A sin B. Taraf tarafı toplamıştık. Karşı tarafı toplarsak da 10 bölü 9 olur. Biz şu ifadeyi arıyoruz. X dersem buna, bunu arıyoruz. Eksi 2x'i karşıya atarsam 2x. 2'den de 10 bölü 9'u çıkartırsam 8 bölü 9. Her iki tarafı 2'ye bölersem 4 bölü 9 cevabımız olur.